Sah. Bugün ayda bayram. Bayramın son günü. Okullar tatil. Keyif. Değil. Yarın dershane var. İşte orada. Şimdi okul. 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 Okul bölümünden devam. Hmm, nerede lan? Cımcım Ali. Hani ya bizim okul? Allah Allah. Bunu bulana kadar on dakika olur. Heh. Oh. O ne? Aa! Şu! Başarım verdi mi? Lan Hüso! Lan Hüso ne oluyor? Ee? Lan Hüso! Oh! Hüso ne oluyor? Dur dur. Hüso what? Bunları anladım da. Bu ne? Hüso bu ne? Dur lan. Bunu kaybetmeyelim. Bu çok önemli. Bunu. Al tamam mı? Dur bak. Bunu değişik okul yazacağım. Değişik okul. Su Müddet. Değişik. Ya anlamayın. Oha. Bak şimdi bunu bu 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 bunu bir silinge batıralım. Ne oldu az önce lan? Yoksa bu gerçek miydi?
Değişik pumpkin yazacağım buna da. Dur hepsini çağırıp değişik pumpkin yazacağım. Stop stop. Değişik pum. Pum yazacağım buna. Kısaltması. De pum. De pum. Sorry. De dragon. De dragon. Sanki Arapçadır ya. Bir de Araplar izliyormuş. Sen kimsin oğlum da Drobo diyorsun. Yanlışlıkla küfür söylüyorum. De dro. De dro. Hadi hadi. De dro. Safe. Oha. De apple. De apple. De apple. Double. De apple. Oğlum. Bu ne lan? De apple. De apple. Dur oğlum dur. D D up. D up. D K D K D K D K Deko Deko <laughs> Beko D Ko Tomato bence normal. Deme. Deme. Deme ya, ciddi misin? Dur. Deme. Yok lan deme. Bir öğrencileri deme ha. Deme. Oldu mu acaba, bir bakalım. Olmuş. Bir tane daha koyalım okul. Olacak. Olmadı. Nasıl? Bir dakika. Oha. Ne? Bu ne lan? Oo. İyi, bu ne? Galiba güncelleme geldi diyor, böyle bakıyorlar. Bir Play Store'ya gir. Melon Playground. Yok. <coughs> Bir kere bunu koyunca galiba böyle oluyor.
Efendim. Ha, ton balık deneyeceğim. Bak dur kapanma. Oha öyle bir şey mi vardı lan? Hayır oldu. Bir tane daha okul koy. Değişik okul koy, değişik okul. Aa! Bu ne? Bu ne? Oğlum bak. Bu böyle duruyorsa, normal duruyorsa ekleyeyim. Dekak. Dekak koyacağım bunu. Dekak. Dekak lan. Dekak. Tus. Kaktus. Sağ ol. Ha? Yüzüme ne olmuş? Ha. Yüzüne bir şey olmamış. Diş olmuş. Allah Allah. Bu ne? Lan oğlum. Allah Allah. Çocuklar bizim gözümüz iki tane. İki, iki tane. <coughs> Çocuk iki tane, iki tane. Dur bak bundan koyarsak bana mı oluyor gene? Çek kafanı.
Take control of your online privacy. Use Kaspersky Security.
Allah Allah.
It warns if your data is
Allah Allah ciddi mi? Bu, bu, bu arada ciddi mi?
makes it easy
Allah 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 Allah.
to strengthen your
Ne kaçan? Ni Antivirus. Sanki ben İngilizceden anlıyorum ya. Böyle mi oluyordu lan? Abi bu ne? Bak hele bak. Bak bak. Oğlum bu ne? Bundan bin tane koyarsak olur galiba. Al. Bunların tutması zaten bin tane diyor. Okul koy. Ha. Havada okul olsun hadi. Ben okul okuyorum. Sabunum düştü. Sabunum düştü. Sabun vardı.
Hı? Oğlum bu kim? Ha, bu insan, insan sabunum düştü. Oğlum çocuklar ne oluyor size ya? Hı? Ah. Sabunum düştü. Evet. İnsan sabunum düştü. Ha, insan sabunum düştü. Ne? Bu ne lan? İnsan diyorlar. Sabunum düştü. Sabunum. Ha. Sabunum düştü. Oh. Allah'tan ben yaşıyorum ya. Ne kadar kaslıyım. Çıkarın lan. Sabunum düştü. Gittiler. Sabunum düştü. Hı? Sabunum düştü. Buna virüs yapsak olur mu? Bunlar öyle bir regot yap aynı mı olacaklar? Değişikler vs normal. Olurlar acaba ha, böyle bir bölüm geliyor. Geliyor Rocket abisi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Dragon'u boş ver. <coughs> Dragon bize acı çıkardı. Sabunum düştü. Dur hareket ettir bak. Bir şey olmaz. Bu normal. Geçene bu. Bu normal mi yoksa efsanevi galiba.